Gördüğünüz gibi takipçilerimiz anında hepsi geliyor gördüğünüz gibi. Sitenin linkini açıklama ve yorumlara sabitleyeceğim. Şöyle telefondan bildirim sesini de dinleteyim. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün size think S M M nokta com sitesini tanıtacağım. Hastayım biraz, sesim için kusura bakmayın. S-, e, Türkiye'nin en hızlı servislerini sunuyoruz. Şöyle göstereyim size istiyorsanız. Servislerimizi güncelledik. Gördüğünüz gibi bin takipçi altmış liraya da var. Mesela yüzde beş düşmeli yüz on dört liraya var. Ömür boyu garantili yüz on liraya var. Ömür boyu garantili yüz beş liraya var. İstediğiniz fiyatı var mesela üç yüz altmış beş gün. TikTok takipçi var, Instagram var. Ne istiyorsanız var. Buradan kayıt ol kısmına geliyoruz. Buradan ad soyad kullanıcı adımıza girip e-postayı falan buraları doldurup hesap açıyoruz. Sonra giriş yap kısmına yönlendiriyor bize. Buradan kullanıcı adı şifremize giriyoruz. Şöyle girelim biz de. Gördüğünüz gibi siteye geldik. Sipariş vermeden önce nasıl, e, bakiye yüklüyoruz onu göstereyim. Burada bakiye yükle kısmından tutar giriyoruz. Mesela kırk üç lira yazdık. Bizi PayTR'nin sitesine yönlendiriyor. PayTR güvencesiyle bakiyemizi yüklüyoruz. Ardından arkadaşlar buradan yeni sipariş kısmına geliyoruz. Sonra buradan, e, bunu yapın bu arada. Burayı okuyun. Bakın burada resimli anlatım diyor. Bunu kapatın. Yoksa takipçiniz gelmez. Bir sorun yaşarsınız. Haberiniz olsun. Sonra arkadaşlar burada link kısmı var. Buraya hesabımızın adını yazıyoruz. Videoyu hiç durdurmayacağım. Servislerimiz çok hızlı olduğu için. Mesela arkadaşlar biz yüz, hatta yüz bile atmayacağım. elli takipçi atacağım. elli takipçi gönder dedim. Az takipçi normalde yavaş gider. Gördüğünüz gibi siparişimiz oluşturuldu. Şöyle göstereyim. Videodan önce ben biraz denedim. O oluşturulmuşken size destek taleplerini falan göstereyim. Buradan herhangi bir siparişinizle ilgili sorunları yazabilirsiniz. Mesela takipçim gelmedi, saki-, takipçim düştü falan yazabilirsiniz. Şey, e, nasıl diyeyim size? Herhangi bir sorunla işte de, sorununuzu çözerler ya. Sonra arkadaşlar burada referanslar kısmı var. Burada arkadaşlarınızı davet ederek komisyon alabiliyorsunuz, para. Başka da anlatabileceğim bir şey yok. Takipçilerimiz birazdan gelmeye başlar bir iki dakikaya. Video devam edeceğim gelmeye başlayınca. Keşke durdurmasaydım videoyu. Bir dakika geçmeden takipçilerimiz gelmeye başladı. Şöyle göstereyim, zaten dört dakika yazıyordu, görmüştürsünüz siz de. Şunları. dört dakikaydı. Ee, bir dakikada geldi gördüğünüz gibi takipçilerimiz. Anında hepsi geliyor gördüğünüz gibi. Sitenin linkini açıklama ve yorumlara sabitleyeceğim. Şöyle telefondan bildirim sesini de dinleteyim. Bu kadar.